Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Perşembe akşamına kavuşmuş bulunmaktayız. Bilgehan Başkan burada, Begüm burada.
Merhabalar.
Merhabalar.
Heyecanla ne konuşacağımızı bekliyorlar. <laughs> Setim bitti, yorgunum kardeşim ama konuşacağız. Güzel bir program olacak çünkü biz dinleyen insanlar da yorgunlar. Bizden daha çok yorgunlar. Mesai yapıyorlar. Pek çoğu mutlu olmadığı işleri yapıyor. Onlar daha da çok yorgun. Yani mutlu olmadığı işi yapmak zorunda olan pek çok insan var. Biz de mutlu olduğumuz işi yaparak onlara mutluluk saçacağız bugün. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la
Bilgehan Başkan, e, Erkekler Günümüz kutlu olsun kardeşim. İki gün önce, iki gün önce biz bunu kutlamadık galiba.
Aa, unutmuşuz.
E, iki gün önce Erkekler Günü'ymüş. Gerçi bizim kutlamamızın pek bir anlamı yok. Begüm burada. E, kadınları temsilen. Begüm'cüm, Erkekler Günümüzü kutlar mısın?
Kutluyorum. Erkekler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsın.
Hiç onu derken bakışlarında şöyle bir siz de erkek misiniz be? Ulan bu işi, bu işi bize bıraksanız, şu erkeklik işini hele biz kadınlara bıraksanız nasıl yapılır öyle bir gösteririz ki size der gibi böyle yargılayıcı, kınayıcı ve üstten bakan.
Ya, aynen öyle.
Ulan biz biz kadınlar gününü böyle mi kutluyoruz? Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp.
Hayır, aşk olsun. İçtenlikle söyledim.
Yani şu bir günümüz var be Bilgehan Başkan. Ne anneler günümüz var.
Kutlu olsun dedi, sadece içtenlikle söyledim diyor.
Olsun hani.
Nalet olsun be kardeşim, bir günümüz var be.
<laughs>
Erkekler günü diye bir şey icat etmişler. Kim icat etti bunu hiçbir fikrim yok yani. Bu niye e, böyle davulla zurnayla kutlanmıyor? Nedir abi?
Harbi neden hiç haberini görmüyoruz?
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim Bilgehan Başkan. Begüm burada yokmuş gibi konuşmak istiyorum. Ee, bu erkekler günü dediği zaman yani erkeklik bilmiyorum şimdi tam olarak karşı mesela biz Dünya Erkekler Günü kutlayacak adamlar mıyız acaba? <laughs> Nedir mesela erkek gibi erkek yani biz ya da hepsi bir erkek midir? Bütün erkekler çiçek midir mesela?
Cinsiyetimiz, bütün erkekler, kadınlar çiçektir.
<laughs> Öyle öyle diyorlar.
Ama
Erkekler kaktüstür.
Allah Allah ya, Allah Allah.
<laughs> kaktüs daha iyi uyudu bize bu arada. Ama sen yoktun az önce burada.
Ee,
Pardon.
Begüm var, var burada. Şey söyleyeceğim bir şey e, erkeklere mesela bir şey diyelim.
<laughs>
Bütün erkekler kaktüstür demeyelim de ne diyelim? Bütün erkekler nedir ya?
Onu bile bulamıyorsun bak.
Pa- patlıcandır.
Abi yemin ederim onu bile bulamıyoruz ya. Bizim erkekler olarak gerçekten hak etmiyoruz bence bugünü. Yani şu iki gün önce kutlanan günü hatırlamayışımızın bir sebebi olmalı ve o da buymuş işte. Hak etmiyoruz kardeşim. Hak eden erkeklere erkek gibi erkek varsa, ben erkek erkek oğlu erkeğim diyen varsa onların erkekler gününü kutluyorum. Biz Bilgehan Başkan'la buna layık görülmedik Begüm.
Can Yaman bunun içine giriyor mu?
Bilmiyorum, kendini öyle hissediyorsan.
<laughs>
Yani erkekler gününde ne yapıyoruz mesela, slip don giyip kafamıza şey takıp e, düdük mü üflüyoruz bilmiyorum. O şekilde kutlasın Can Yaman erkekler gününde kendini erkek gibi hissediyorsa. Ee, teşekkür ederim biz düşündükleri için yine de Dünya Erkekler Günü kim icat ettiyse e, kutlu olsun diyelim hadi. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Perşembe akşamının şarjında trafik saatinde yayındayız. Araştırmalar gösteriyormuş ki beyaz saç yaşlanmak değil stresin iziymiş Begüm.
Çok doğru.
Tabii katılıyorum.
Bilgehan Başkan, beyazların başladı mı beyazların?
Yok düş, çok düşününce böyle kafaya takınca çıkıyor herhalde.
Oğlum sen gamsız bir insansın genel olarak bence hayatla ilgili. Çok kafaya takan bir insan değilsin ya.
Ya dur daha takarım da yirmi sekiz yaşındayız. Dur daha beyazlamaya başlamasın <laughs> taktık diye bir şeyleri.
O kadar takmıyorum diyorsun.
Aynen.
Peki neden otuzdan sonra daha çok takmaya başlıyoruz demek ki? Çünkü beyazlar stresle alakalıysa demek ki biz otuzdan sonra daha fazla stres yapmaya başlıyoruz hayatımızda.
Sanırım öyle, abimin mesela öyle.
O zaman şöyle diyor bu arada araştırmalar. E, bu stres izi olduğuna göre diyor mantık, Aristo mantığıyla. E, stresi azaldığında saç rengi geri bile dönebilir diyor. Buna inan, bunu, bunu bulmadım inandırıcı ya.
Aa, İlk defa duydum böyle bir şey.
Nasıl dönecek abi?
Gerçekten hani bir bembeyaz olmuş bir insan tekrardan kararmaya mı başlayacak saçları?
Yani şöyle diyor. Mesela diyelim ben bugün burada gelip gidiyorum buraya radyoya mesela. Yarın öbür gün bana bir miras kaldı. <laughs> e, yüklü bir miras kaldı. Ben kapkara bir kafayla buraya gelmem büyük ihtimalle.
<laughs> Şu yanda iki üç tane var, onlar hemen siyahlaşacak.
Evet, şak diye bir anda hesapta parayı gördüğün anda simsiyah kapkara bir ayakkabı boyasıyla boyanmış gibi bir kafayla gelebilirsin demek ki.
Ya en kötü boyatırsın zaten.
Araştırmalar böyle söylüyor. Ama şuna katılıyorum Begüm, bence sen de katılıyorsun buna. Ee, stres insanı yaşlandırıyor. Kafaya takmak insanı yaşlandırıyor.
Kesinlikle sadece saçı değil bütün bedene etkisi olduğunu düşünüyorum stresin.
Evet. Yani kafaya takmadığımız zaman, e, mutlu olduğumuz zaman, iyi enerjide olduğumuz zaman yaşlanmayabiliyoruz.
Evet.
Mesela bir günde yaşlanabileceğimi iddia ediyorum bak. Bir gün, bana bir gün versinler, giderim yaşlanırım gelirim mesela. Ama sonra geri toplayamam. Yani kafaya takmam lazım, düşünmem lazım hayatımla ilgili, derinlere gitmem lazım. Bir gecede yaşlanabilirim yani.
Evet, çok derinlere dalmamak lazım.
Evet, çünkü baktığın her şeyde bir sorun görmeye başlayabilirsin. Çünkü hiçbir şey kusursuz değil yani.
Tabii.
Bir şeye bakarsan uzun süre, sevdiğin bir şeye bile olsa mesela.
Tabii.
Çok bayıldığın bir e, kadın var mesela diyelim. Bakıyorsun Bilgehan Başkan, baktıkça bakıyorsun. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, çok derinleşiyorsun. Artık gözlerin e, kusurlar görmeye başlıyor. Çünkü çok güzel bir şeye gözlerin alışıyor yani, güneşe bakmak gibi yani.
Evet.
Kusurlar görmeye başlıyorsun Bilgehan Başkan. <laughs>
Nasıl bakarsan öyle görürsün diyorum.
Evet, öyle görürsün ve fazla fazla bakarsan fazla görürsün. Fazla bakmamak ve fazla kafaya takmamak lazımmış bu hayatta. Ben söylemiyorum, araştırmacılar söylüyor. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Bir gün bir araştırma daha var ama böyle kaynağı maynağı da olan bir araştırma yani. Oxford Üniversitesi'nde bir araştırma yapmışlar.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya bir üniversitede demek ki e, çok fazla insan var ya da boş vakitleri var yani. Çok boş konularda araştırmalar. Mesela şu bir üniversite, üniversitenin araştırması mıdır abi bu? Tartışmalarda yüzde altmış dört kadınlar haklı çıkıyormuş.
E zaten.
Araştırmaya bile gerek yok.
Yani.
Yok bence de.
<laughs> yüzde altmış dört kadınlar haklı çıkıyormuş yani. Ama bunu araştırmışlar yani üniversite bünyesinde muhtemelen akademisyenlerle kavga ettiler.
<laughs> Muhtemelen itiraz eden erkekler olmuştur.
<laughs> Evet, olmaz falan dediler.
Demişlerdir ki biz bunu bir kanıtlayalım.
Evet ve sonuçta da kanıtlamışlar.
<laughs> Zaten.
yüzde altmış dört kadınlar haklı çıkıyormuş abi.
Haksız olsalar da haklı diyebiliyoruz bazen biz zaten.
Evet. Evet. Ama yani şöyle, haklı olsa da ama haklı olsa da haksız haksızlar diyebiliyoruz yani.
Yüzde yüz haklılar aslında.
O yüzden bu araştırmanın hiçbir kıymeti yok. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde altmış dört erkeklerin yüzde altmış dördü kadınların haklı olduğunu kabul ediyor gibi bir şey olabilir belki.
Bak bu daha doğru, evet.
<laughs> Öyle çevirelim. <laughs> Yani şöyle, çünkü kabul etmediğin zaman haklı olmuyor ya. Hani öyle bir durum var yani.
Doğru.
Begüm, hangi konularda genelde haklı çıkıyorsun?
Her konuda haklıyım.
Onu biliyoruz ama mesela benim çok merak ettiğim bir konu.
<laughs>
Bak benim e, hayatımdaki kadınlarda haklı olduklarına hep şahit olduğum ve artık böyle eşekler gibi e, itaat ettiğim o konuda e, kadınlar oldu. Tatil konusunda çok haklı çıkıyor kadınlar. Yani tatil planı, tatil programı, şuraya gidelim diyorsun. Mesela o diyor ki oraya gitmeyelim, buraya gidelim dedi ya mesela.
Buraya gidelim.
Benimkine gittik ya, pişman olduk abi. Ya da mesela bir yemek yiyeceğiz orada. O değil, o bir program yapmış. Ben diyorum ki ya ne program, ben de program sevmem yani, kafamıza göre hadi şuraya gidelim falan derim. Ya o değil de bu der, orada bir şey gelir başımıza.
Kadınları dinlemek lazım.
Evet, bu konuda e, özellikle dinlemek lazım. Bilgehan Başkan, senin haklı çıktığın konu var mı hiç hatırladığın ilişkilerinde?
Hiç hatırlamıyorum.
Haklı çıktığın.
Yok.
O zaman suçluyuz oğlum biz yani.
Bak yok.
Haksızız yani biz. Genel olarak haksızız.
Maalesef.
Ne yapıyoruz ki biz?
Maalesef öyle oluyor.
Biz ne yapıyoruz abi haksız olacak kadınlara? Ne, ne nedir yani?
İşte.
Bilmiyorum, ne konuda kavga ediyor insanlar?
Y- yanlış nefes alıyoruz.
E, muhtemelen öyle, öyle bir yere varacak yani.
O yüzden yanlış kararlar veriyoruz. O yüzden onlar haklı.
Yani erkeklerin yüzde o.
Detay düşünmüyorsunuz.
Evet. Doğru, çok doğru. Yani hemen ambalaja göre bir karar veriyoruz.
Evet.
Mesela burada hatayı yapıyor olabiliriz. Başka ne, ne konuda hata yapıyoruz? Biz daha sabit fikirli olabilir miyiz? Erkeklerin
Evet, düz insanlarız yani biz.
Evet.
Biraz daha.
yani bizim bizim daha çok önyargımız var gibi sanki. Daha böyle katı olmayı öğütlemiş ya toplum bize, çerçevelemiş ya. Bizim o yüzden böyle daha e, sınırlarını önceden görüp, hele ki yanımızda bir de biri varsa, bir kadın varsa yanımızda mesela, oradan o zaman daha da bir tribe girip daha da sınırları belirlemeye falan çalışıp sıkıcı hale geliyoruz. Bizim haksız olduğumuz kısım bu yani.
Evet.
Halbuki bütün halbuki şöyle düşünelim yani, bir kadına alan çevirmek yerine, tamam mı?
Çok iyi anlattı bence.
Geniş bir ovayı, vadiyi bırakacaksın mesela bir kıtayı. Zaten sen erkeksin ya. Bir şey olmaz yani, sınırları belirlemene gerek yok diye düşünüyorum mesela. Haklı mıyım?
Haklısın bu konuda.
Heh, haklıyım be. Ulan haklı olmak için ne kadar çabaladım gördün mü?
<laughs> Güzeldi ama.
Ne kadar hak versin diye uğraştım. İşte yüzde otuz dörde girdim Bilgehan Başkan, gerisini sen düşün kardeşim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Perşembe akşamının şarjındayız. Trafik saatinde ne kadar güzel bir iş yapıyoruz ya Bilgehan Başkan. Ne kadar hayırlı bir iş yapıyoruz oğlum. Yani trafiktesin. Berbat ya, gitmedi mi gitmiyor biliyorsun. Bir buçuk iki saat trafikte beklediğim var benim arabanın içinde.
Evet.
Şu anda ilaç gibiyiz ya Begüm. Vallahi ilaç gibiyiz ya.
Kesinlikle öyle. Ben isterdim şu an trafikte bizi dinlemeyi.
İyi ki varız be.
<laughs>
<laughs> İyi ki varız. Şimdi e, bir haber vereceğim size. iki bin yirmi beş yılın e, iki bin yirmi beş yılında e, bir dakika iki bin yirmi beşte doğacak, yani bu yıl doğacak bir çocuğun, Bilgehan Başkan.
Evet.
Diyelim bu yıl e, bir anda gözün döndü, evlendin ve bir çocuk sahibi olmaya karar verdin.
Anca seneye doğar o.
Tamam, bu yıl o zaman Begüm sana söyleyeyim bunu.
Evet.
Diyelim ki e, yetişemiyoruz bu arada her türlü. Yetişenler varsa onlara kötü bir haber vereceğim.
Ben dinlemeye devam edebilirim ama espri.
Evet, iki bin yirmi beşe bir çocuk e, yetiştirmek üzere olan varsa he, hemen gelmek üzere olmalı çünkü. E, maalesef şöyle bir haberim var. on sekiz yaşına kadar çocuğun, yani doğduğu günden on sekiz yaşına kadar toplam maliyeti Bugünün parasıyla e, ortalama maliyeti sekiz nokta yedi milyon liraymış.
Şaka yapıyorsun ya.
Yani bugün iki bin yirmi beşte bir çocuk sahibi olmanın on sekiz yaşına gelene kadar bizi tutacak olan maliyeti e, sekiz nokta yedi milyon. Taksit de yapmıyorlar diye biliyorum. <laughs> Herhangi bir ödeme kolaylığı da yok. Ya bu ortalama bir değer. Yani bunun üzerine koymanız, koymamız da gerekiyor yani.
Ben hesapladım yani hani on sekiz yılda çok da zorlamaz sanki ya.
Abi çok zor. Yani sekiz nokta yedi milyon on sekiz yıl. Şöyle düşünelim. Çocuk yerine asgari ücretli bir çalışan alsak yanımıza. <laughs> Bence daha ucuza gelebilir yani. Ekmek almaya gönder.
Düşündüm bu arada, daha ucuza geliyor.
İşlerini hallet. İtiraz etmez abi bana. Baba, baba ben onu istemiyorum falan. Bir de sekiz nokta yedi milyon harcayacağım, bir de bana diklenecek. Allah Allah.
Abi bir de sekiz nokta yedi milyon yanında ekstralar da çıkabilir. Psikolojisi bozulabilir, bir şey olabilir.
Kardeşim ben sana şahane bir şey söyleyeceğim. sekiz nokta yedi milyona yatırım tavsiyesi değildir bu. Ben hiç yatırımdan anlamam, hep batırdım yani, hiç sorun değil. Ee, Bodrum'dan bir ev alırsın sekiz nokta yedi milyona. Yalıkavak'tan bir ev alırsın. on sekiz yıl sonra o ev e, kaç olur düşün işte sen.
seksen olur.
Olur. <laughs> Yani böyle hesaplamıyordur muhtemelen anne baba adayları bu işi. Ee, bekar olana bekar olana böyle konuşmak kolay tabii ki.
İyi geldi.
Çocuk sahibi olmak bambaşka bir şey. Buradaki mevzu biraz e, masraflı hale geldi. Çocuk kısmetiyle gelir diyorlar. Bu çocuk bayağı çantayla falan gelmesi lazım. <laughs> Yani valizlerle falan gelmesi lazım. Para para. Sen hiç bir milyon gördün mü şu an yakın zamanda hiç bir milyon? Yani hiç, hiç ortada gördüm ya bir milyon lirayı böyle masanın üzerinde gördün mü hiç?
Elimde mi? Tuttuğumun falan mı? Yok.
Bankalarda falan da mı görmedin kardeşim? Mesela sayıyorlar. Geçen bir dayı ev aldı. Ben bankada ufak bir işim vardı. Dayımın bir tanesi ev, ev almaya gidiyor herhalde.
Benim bayağı. Hı hı.
Bir para saydırdı abi. Langır lungur langır lungur langır lungur langır lungur. Bütün bankada gider böyle bir terapi gibi. Gözlerini kapattı herkes. Allah'ım bize de ver der gibi der gibi saydı saydı gitti. Sonra baktım ben dayının elindeki şeye. Bir nokta bilmem kaç milyonmuş yani. O kadar da büyük para değilmiş. Demek ki paralarımızın değeri biraz şey oldu. Çok fazla kağıt para verdi. Bir milyon lirayla çok da bir ev alamazsın. Muhtemelen bir eksiğini kapatmaya gelmiş dayımız.
Evet.
Parasına baktık, gözümüz kalmadı ama dayıcım. <laughs> Helal para zaten e, kimsenin gözü kalmaz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te trafik saatinde trafik illetine çare olmaya devam ediyoruz. Şarjdayız. Bir saat daha konuşmaya devam edeceğiz. Saat sekize kadar Fenomen Türk'te kalırsanız mutlu oluruz.
Murat Özsoy'la
Begüm, beyin, insan beyni e, övgüleri otuz günde unutuyormuş. Hakaretleri ise yirmi yıl hatırlıyormuş. Böyle bir e, analiz yapmışlar, çalışma yapmışlar.
Bu benim beynim olabilir.
Hepimizin beyni böyleymiş biliyor musun?
<laughs> Hep kötülere odaklanıyorum.
Evet.
Övgüleri unutuyormuşuz otuz gün içinde.
O yüzden kendimize iyi konuşmak lazım sürekli olarak.
Evet.
Çünkü o içimizdeki o yirmi yıllık kalanlar sürekli zaten konuşmaya çalışıyor ya.
Yani şu hakaretleri de artık hakaret gerçi mesela yani hakaret demeyelim, övgü yergi diyelim ona mesela, yergi.
Ya küçük düşürmüşsündür bir yerde. O bile gelir aklına
Evet. Ya da bir eleştiri
Evet.
yani hani.
mesela, hani ya gördü seni, dedi ki ya oğlum ne biçim saçın gözün kaşın bir şey dedi sana mesela, o, o, o mu hakkında kalıyor yani mesela.
Evet. Evet.
Sürekli düşünürüm aynı şeyi. Sürekli üst üste düşünürüm.
Evet, bunu böyle yapıyormuşuz ya.
Övgüleri unutuyormuşuz. Mesela iltifat e, aldığımız zaman. Bilgehan Başkan ne zaman iltifat aldın en son?
En son e, kendi parçamı çaldığımda kadın çok beğendi. Kızının da müzik yaptığını söyledi. Kızının profilini gösterdi bana. Remix yapmamı istedi falan.
Bu bir iltifat mı? Bu bir, bu bir e, damatlık teklifi gibi geldi kulağıma.
Bana da öyle geldi bu arada.
Dolaylı yoldan iltifat diyebilir miyiz?
<laughs>
Oğlum kaldı mı böyle anneler, kaynanalar?
Valla vallahi geldi anne, kızını da gösterdi, dedim kızınız da sizin kadar güzelmiş dedim. Ne sandın yaptı böyle falan, vurdu bana böyle.
Allah Allah. Bak eskiden bu nerede olur biliyor musun? Bu eskiden e, şehirler arası otobüslerde olurdu. Uzun yol uzun yol otobüslerde bir teyze giderdi böyle senin bir ön sıranda ya da çaprazında falan.
<laughs>
O teyzeyle böyle hani sen saygılı düzgün bir insan olduğun için böyle iyi bir çocuk gibi gözüktüğün için o teyzeyle bir iletişim olur. Teyze işin ilerleyen dakikalarında te, şeyin fotoğrafını gösterir. Cüzdanından çıkarıp böyle. E, benim de torunum var işte mühendis bilmem nerede bilmem ne diye kızının e, torununun fotoğrafını gösterirdi. Böyle şeyler kaldı mı ya?
Kalmış valla.
Vay be kardeşim be.
Aynen.
E ne oldu sonra, devam etmedin mi ilişkiye?
Yaşamadık da demeyiz. Yani şey, henüz parçalarını kontrol etmedim remix yapabilir miyim diye.
Lan ne parçası oğlum?
<laughs>
Oğlum sen tam bak bir şey söyleyeceğim. Begüm ideal damat ya.
<laughs> Kesinlikle.
Vur enseye ekmeğini al ya. Garibim hala diyor ki ben daha parçalarına bakmadım. Remix yapacağım. Remix yapacağım.
Çok tatlı, çok tatlı.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Otur. Otur. Bilgehan otur.
Sıfır, otur sıfır.
Sana sana böyle yaparlar bak yemin ederim. Yok bunu eğitirler. Eğitirler. Bilgehan, Bilgehan. Gel oğlum. Gel oğlum. Otur.
Ya öyle deme.
Otur oğlum. Otur.
<laughs>
Seni seni var ya eğitirler oğlum. Bak çok çok kadınlar çok e, çok çakallar diyeceğim ama yani iyi anlamda söyleyeyim. Zeki anlamında söyleyeyim sana.
Hmm.
Gerçekten öyleler bu arada.
Evet seni kullanırlar kardeşim.
Yok.
Orada ablanın derdi farklı. Yani burada bir görücü usulü var. Görücü usulleri de çok şey değiştirmiş, şekil değiştirmiş. Yani bir D J masasının önünde bir görü.
<laughs>
Hani hamamda olan bir şeyi şu an bir D J. Yani vay psikodelik bir yere gittik ya, enteresan.
Böyle sevgi yumruğu bile yedim yani, o derece.
Vay be.
<laughs>
E, e, sonra bir daha geldi mi? Haftaya gelir.
Geleceğini söyledi bu arada.
Kızı, kızıyla gelir diye düşünüyorum.
Bakalım.
Haftaya kızıyla gelir.
Bakalım.
Hazırlıklı ol.
<laughs>
Annesiyle tanıştın artık, yapacak bir şey yok. Annesiyle tanışırsan e, yolculuk başlamış oldu.
Vallahi.
Yani kızla tanıştığın anda artık ciddiyet level'ı üstte. Çünkü normalde bir kızla tanışırsın. Onun annesiyle tanışman için bir zaman lazım ya, altı ay mı yedi ay mı artık sürece göre yani.
Doğru.
Sen kafadan anneyle girdiysen e, Ocak'ta falan sen e, damatsın kardeşim, hayırlı uğurlu olsun <laughs> şarjlı.
Bitirdik işi. <laughs>
Çabasız bir şekilde içten fethetmişsin kaleyi.
E, fethet, fethedilmiş aslında, haberi yok.
Evet, evet. <laughs> Doğru.
Fethettiğini sanıyor da bunu almışlar. Bunu kaleye bayrak direği diye dikmişler, haberi yok, <laughs> haberi yok. Vay be başkanıma be, Bilgehan başkanıma be. Vay be başkanım, hayırlı uğurlu olsun kardeşim, şarj devam ediyor.
Tebrikler.
Murat Özsoy'la
Şarzzz.
Bilgehan Başkan kardeşim, genellikle ilişkilerinde diyelim bir kız arkadaşla kız arkadaş edindin kendini diyelim.
Hı. Evet.
Sevgili oldunuz diyelim.
Evet.
Annesiyle tanışma. Öncelikle fikir olarak sana nasıl geliyor?
Ee, hiç tanışmadım.
Korkutuyor mu seni? Annesiyle tanışacağız. Eyvah diyor musun bir?
Demiyorum ya. Seviyorlar beni genellikle çünkü anneler.
Anneler sever seni diyorsun.
Aynen. O yüzden yani hani anlaşırım herhalde.
Evet. Şimdi e, erkek anneleri çok konuşuluyor Begüm.
Sevdiğim kişinin annesiyle de.
Evet.
Genelde erkek anneleri işte kaynana dediğimiz şey mesela hani daha çok e, onlar konuşuluyor yani gibi geliyor bana.
Evet.
Şimdi kadın annelerini e, konuşalım Bilgehan Başkan,
Evet.
Evet.
Begüm.
Konuşalım.
Varız.
Şimdi e, ben mesela bir tanıştığım bir kızın annesinin fotoğrafını gördüğümde bu görmek isterim öncelikle. Aşağı yukarı neye benzeyeceğini <laughs> kız arkadaşımın geçen yıllar içerisinde aşağı yukarı.
Evet. Bir, bir, bir deyim var ya. <laughs> Bak anasını al danasını.
Ha. Evet yani o, o çok
<laughs>
Anasına bak, kızına al.
o çok gerçek bir şey.
Ha.
Ona bakarım birincisi. Hani diyeceksin ki diyeceksin ki diyeceksin ki e, babasına benziyordur belki kız yani annesi değil diyeceksin. Ondan da kaçınırım. Genellikle babasına benzeyen kızlardan ben kaçarım abi. Bilmiyorum babasına yani fiziksel olarak babasına benziyorsa beni ürkütür.
Neden acaba?
<laughs> Bilmiyorum babasına benzememeli yani.
<laughs>
Yaşlandığında tamamen babası, babasına dönebilir diye belki de korkuyorum. Bıyıkları falan çıkar ne bileyim abi. Babasına benziyor yani. Kızın annesine benzemesi makbul bence. Başkan ne diyorsun?
Bence de annesine benzemesi makbul.
Annesi güzel olan kız çok güzel oluyor zaten. Yani bir de kız güzelse annesi de güzel oluyor.
Evet.
Oluyor.
Huyu güzel olsun.
Huyu da güzel oluyor. Ee, annesinin huylarına benziyor mu kızlar? Sen annenin huylarına benziyor musun? Sanki.
Bence biraz benziyorum.
Ama huylarına mı yoksa böyle öğrendiğin şeyler mi oluyor? Sanki öyle gibi.
Evet, öğrendiğim şeyler belki daha çok olabilir.
Biz de babalara benziyoruz ya.
Evet, yani ondan gördüğün şeyler yani.
Öğrendiğin şeyler eğiliminde olabilirsin sanki daha çok ama yaş ilerledikçe e, fikirsel olarak sanki biraz daha anlamlandırıyorsun öyle olduğunu.
Evet. O zaman sana bir soru, açık ve net, erkekler adına konuşuyoruz. Erkekler genelde karakter olarak babalarına mı benziyor, kadınlara, annelerine mi benziyor? Açık konuş.
Zor bir soru biliyor musun? Çünkü ikisi de olabilir. Yani ikisinden de bir şeyler alıyorsunuz bence.
Evet.
Bence anne daha çok dünyaya nasıl baktığını falan değiştiriyor erkeğin. Babaya babaya ister istemez benziyor erkek.
Olabilir.
Çünkü ondan görüyor.
Aynen, bravo, ben de öyle düşünüyorum.
Aynen.
Benziyorsun ya da benzemeyebilirsin yani.
Huyların benziyor babaya ya da hani yaptıkların, hal hareketlerin, tavırların daha çok benziyor gibi.
Evet. Evet. İyi bir şey mi bu acaba?
İşte babaya göre değişiyor sanki.
Bence değil ya. Bir şey söyleyeyim mi abi? Bence herkese göre değişen bir şey var. Yani sonuçta e, çağ değişiyor, zaman değişiyor. E, yaşadığımız şeyler değişiyor. Mesela baban zorluklar içinde yaşamış diyelim. Sen farklı bir zamanda yaşıyorsun. İşte orada babaya benzemek iyi bir şey olmayabilir yani o anda.
Evet.
Bazıları onu atlıyorlar yani.
Kesinlikle doğru.
Babasının o e, bazı karakteristik artık oturmuş yani. Onun hayatından gelen oturmuş özelliklerine sahipleniyor. Babama benzeyeyim hani iyi bir şey ya babaya benzemek.
O yanlış bir şey yani. Aslında biz yepyeni bir bireyiz yani.
Belirli bir yaşa kadar bir bilinçsiz bir şekilde istemsiz oluyor zaten.
Evet.
Zaten be- belirli yaştan sonra kendi e, ne denir rol modellerimizi de belirlemeye başlıyoruz aslında.
Evet.
Öyle bir şey de var.
Ne görüyorsan onu alıyorsun gibi
Evet doğru.
Aynen.
oluyor biraz sanki.
Aynen.
Evet bak bu muhabbeti sevdim ben. Biraz daha konuşalım bunu. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Begüm, kadınlar genelde ilişkide oldukları erkeklerle ilgili şeyden yakınırlar. Anneleriyle olan iletişimlerinden. Erkeklerin şu annecileri var ya, çekilmeyen, kadınların nefret ettiği, doğru mu?
Evet. Yani var ama buna katılmıyorum.
Anneci erkek, ha katılmıyor musun? Anneci erkek kavramı yok mu sende?
Yok, hayır. Bence e, erkeklerin annelerine düşkün olmaları güzel bir şey ve önemli bir şey. Çünkü annesine nasıl davranıyorsa başka kadınlara da öyle davranır diye düşünüyorum.
Bravo. Bak Bilgehan Başkan hep biz yargıladıkları bir konuda bir kadın tam aksini söyledi. Genelde erkeklerin anneleriyle ilişkilerinin iyi olması kadınları rahatsız eder gibi bir tablo çiziliyor.
Birisi gelmişti bizi gömmüştü bayağı. Hatırlıyorum.
Kim gömdü bizi ya?
Biri gömmüştü ya hani anne konusunda.
Ne konuda? Kim gömdü oğlum?
Bir tane kadın <laughs> erkekleri gömen kadın vardı ya, bak tam tersi.
Ha Kübra'yı diyorsun.
Ha.
Evet ya, Kübra'yı bir daha çağıralım ya.
Ben korkuyorum o. <laughs>
Begüm, bir kız çağırdık buraya, Kübra Sevimgin. Belki biliyorsundur, podcastleri falan da var.
Evet.
Ee, erkek düşmanı bir e, <laughs> ne kadar bunu kabul etmese de.
Hı hı.
Ee, bir gün o gelsin, sen de burada ol da bizi biraz kolla be.
Olur.
Evet.
Ort, bak bu kız anlayışlı bir kız be. Bu kız erkeklerden anlıyor.
Ablamı getirdim diyeceğim ona.
Senin mesela peki ilişkin senin annenle babanla mı daha iyi? Hangisiyle daha iyi?
İkisiyle de iyidir.
Yani böyle kadınların daha çok anneyle sanki yakınlıkları mı oluyor?
Ölçülü.
Böyle daha çok daha içten sırlarını paylaştıkları falan, ilişkilerini.
Yani genelde doğru söylüyorsun, öyle olabilir ama benim tarafımı konuşacak olursak babamla da arkadaş gibiyim.
Hmm. Çok güzel bir şey.
Şanslıyım bence.
Babanla arkadaş olmanın sebebi ne? Senin abin yok mu?
Kardeşim yok.
Erkek kardeşin de yok. Heh, işte ondan.
Yok.
Ondan.
Ne kız ne erkek kardeşim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Babayla arkadaş olmak için e, abin ya da erkek kardeşin olmayacak ya. Babalar genelde maalesef onlara e, öncelikli arkadaşlığı, e, best friendleri önce evlat, erkek evlatları oluyor genellikle.
Olabilir. Olabilir.
Yani kızlar ne kadar o şeye girseler de hep böyle kızım mı, kızım mı falan <laughs> seviliyorlar bu arada, çok daha fazla seviliyorlar ama o arkadaşlık boyutunda işte orada biraz anneye kalıyor kızlar bence.
Olabilir. Yani tabii ki annemle daha yakınım. Dediğin gibi hani kadın kadın olduğumuz için ama babamla da en az onun kadar yakınımdır yani.
Evet. Evet. Tamam, bunları bilmek önemli başkan.
Evet.
Yani çünkü bir, bir ilişkiye başlıyorsun bir kızla diyelim. Bir yere kadar önemli olmuyor bunlar. Bir noktadan sonra artık ailesi ne tanışma falan. Yani istemesen de bir şekilde doğal gelişiyor olaylar. Hani ciddiyet olmasa bile bir anda tanışıyorsun. Bazı bilgileri öğrenmek lazım kardeşim.
Evet.
İyi ki aramızda bir kadın var. Bundan sonra e, erkekler bu programı daha dikkatli dinlemesi lazım. Çok değerli bilgiler öğreniyoruz. Bunlar bizi geliştiriyor. E, teşekkür ederiz Begüm. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Şarj.
Madem annelerimizden babalarımızdan konuşuyoruz. Burada enteresan bir e, çalışma yapılmış. Genellikle anneden babadan e, ne aldığımızı, yani genetik olarak ne aldığımızı e, çalışmışlar.
Ha.
Bakalım doğru mu yanlış mı şimdi? Anneden diyor ki saç tipini genellikle anneden alırsın diyor Begüm.
Çok doğru.
Benimki, benimki de doğru.
Benimki de doğru galiba.
<laughs> Üçte üç.
Yani rengi dışında benimki annem daha sarışındır benim.
Benim
Ben babadan saçları ama dalgalı olması annemden almışım. E, cilt yapısını da genelde anneden alırız diyor, cilt yapısını.
doğru.
Doğru.
Çok doğru bence de.
Yüzde yüz benimki de.
Evet doğru. Babadan alınan bir şey boy uzunluğu eğilimi diyor başkan.
Ya ben babamdan uzunum.
Babanın boyu, ama baban uzun mu? Yani normal kısa bir adam değildir.
bir yetmiş.
Kısa. O zaman sen annen nasıl boyu?
bir yetmiş altı falan.
Sen kaçsın kardeşim?
bir seksen.
Orada bir sıkıntı var. <laughs> Ne oğlum, bir yetmiş bir yetmiş altı, sen annene benzemişsin o zaman boy konusunda.
Büyük ihtimal aynen.
Tamam, sen e, anneden almışsın. Begüm senin boyun babanla mı annenle mi?
Bu beni biraz üzdü. Çünkü babam kapı gibi bir adamdır ama ben gördüğünüz üzere.
Hmm, anneden o zaman seninkisi.
<laughs> Evet.
Tamam. E, yüz hatlarını mesela senin çok belirgin yüz hatların var. Yüz hatlarını genellikle anneden alıyormuşuz.
Evet.
Elmacık kemikleri, dudak yapısı başkan.
Evet doğru.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. Benimki de öyle galiba. E, göz rengimizi ortak alıyormuşuz. Bu ortak olduğu için söylememizin bir anlamı olmadı. Burnumuzu mesela babadan alıyormuşuz başkan.
Babadan. Benimki doğru.
Sen Laz olduğun için <laughs> genellikle.
<laughs> La, Trabzonlular Laz değildir. Lazlar kısa bir kesim.
Tamam, Trabzonlu olduğun için kardeşim. Tamam, Trabzonlu olduğun için.
Kamu spotu.
Ee, sen burnunu kimden aldın?
Anne.
Ben de anneden aldım. Başkan benim burnum annemden ya.
Çok iyi abi, şanslısın.
Ama annemden de değil sanki ya. Benimki.
Benim annemin burnu düzgün mesela.
Evet.
Babamınki benimki gibi.
Evet.
Baskınmış.
Aynen.
Ee, bakalım başka. El ve ayak yapısını anneden almışız, doğru mu?
Doğru.
Benimki de doğru. Başkan senin eller babaya mı anneye mi?
Yani unuttum ben. Doğrudur herhalde.
Oğlum ananın babanın elini öpmüyor musun ya sen?
<laughs>
Ne karaktersiz bir adamsın sen. Bayramda öpmedin mi kardeşim babanın elini?
Öpmedim.
Annenin elini öpmedin mi?
Öpmedim.
Unuttum ben dedi ya. Oğlum sen ne? Oğlum hemen babanla annenle görüşüyorsun en kısa zamanda. En kısa zamanda kardeşim, hayat böyle geçmez. Annemizi babamızı göreceğiz bir şekilde fırsat yaratıp. Ee, ses tonumuzu babadan alıyormuşuz.
Ee,
Anneden alacak halimiz yok ses tonumuzu <laughs> yani bizim erkek olarak.
evet benimki doğru olabilir.
Benimki de doğru. Begüm sen babadan mı aldın ses tonu diyeceğim sana. Tabii ki anneden aldın yani.
Düşünüyorum şimdi de herhalde anneme.
Annene benziyor mu sesin?
Yani sanki biraz benziyor evet.
Ya benim babamın da
Tamam.
Ben daha çok burundan konuşuyorum.
sesi benimki gibi böyle borudur.
Boru gibi diyordum. Böyle böyle.
Aynen.
Benim de babamın sesi. <laughs>
<laughs>
Ee, şimdi o zaman şöyle düşünelim Bilgehan Başkan. Şimdi senin bir oğlun olacak diyelim. Tamam mı?
Evet.
Şimdi dinle.
Yandık.
Senden olan şeylere bir boyunu alacak senden güzel.
Evet.
Bir seksen dedin değil mi?
Burun alacak, o da güzel.
Burnu alacak güzel. Kafan da düzgün kardeşim senin.
<laughs>
Ses tonunu almasa daha iyi. Bence.
E, niye tanırsın işte, bir gün karşına çıkar.
Bence almasa daha iyi.
<laughs>
Ses tonunu bilmiyorum. Bence almasa daha iyi. Burnun güzel kardeşim. Burnun yakışıyor sana. Burnun senden alabilir. Ee, asıl konumuz başkan saç tipini. Ee, senin saçların güzel.
Evet.
Şimdi en az seninki kadar güzel saçlı bir kadınla.
Ben şunu söylüyorum.
Ha.
Ee, saçı güzel olmayan kadının yanımda işi yok zaten.
Allah Allah.
Aynen.
Aa.
Ee, en çok en çok baktığım şeylerden biridir.
Allah Allah.
Bak.
E, fön çekiyor mu? Düzleştiriyor mu?
Allah Allah.
Bak düzleştiriyor mu? Boyamış mı? İşte hani nasıl kokuyor?
Allah Allah.
<laughs> Tabii.
Elendin sen şu an. Sen elendin kardeşim.
<laughs>
Sen çocuk sahibi olmak için biraz daha sıra sıra bekleyeceksin. Bu bakış açınla şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Evet Bilgehan Başkan, söyleyeceğim bir şey yok nasıl olsa devam ediyoruz konumuza.
Var, var aslında.
<laughs> Deminki e, ya geç kardeşim.
Ben doğal olmasını seviyorum. O gereksiz şeyleri fazla yapmayın.
Tamam şimdi şimdi deminki deminki e, söylemini hatırlatalım Bilgehan Başkan.
Evet.
Az önce biraz evvel e, Bilgehan Başkan dedi ki, evet
Sen kestin beni.
Aa.
Bilgehan Başkan biraz önce bir beyanda bulundu, hatırlatalım dinleyicilere.
<laughs>
Dedi ki e, ben bakarım kadın fönlü mü, saçı düz mü şeklinde bir beyanda bulundu kendisi.
Bak kıvırcıksa düzleştiriyorsa eksi mesela.
<laughs> Tamam kardeşim,
Hmm.
Zarar veriyordur.
onlar da sana sana soracaktı.
Hmm.
Şimdi Bilgehan Başkan tam sana göre bir haberim var. Bilgehan Başkan tam sana göre bir haberim, haberim var şu anda. Bir süre e, seni ilgilendiren bir konu. Yalnızlık epidemisi diye bir e, rahatsızlık adı konmuş.
Beni niye ilgilendiriyor bu?
Bir süre yalnız kalacaksın gibi <laughs> düşündüm.
<laughs>
O yüzden seni ilgilendiriyor. Şimdi Türkiye yüz kırk iki ülke arasında bir şey yapılmış, anket yapılmış. Türkiye yüz kırk iki ülke arasında kendini en çok yalnız hisseden ikinci ülkeymiş.
Hadi ya, doğrudur bu arada.
Türkiye'deki insanların pek çoğu kendini yalnız hissediyormuş.
Katılıyorum.
Belki de şey de acı olabilir biliyor musun? Yalnız değillerse de yalnız hissediyorlarsa da acı bir şey yani.
E, tabii
O da var.
Bence çoğu öyle.
evet, ailesinin içinde de yalnız hisseden, kötü şeyler yaşayan.
Evet. Bak çünkü yalnızlık gerçekten bak aslında doğru kelime yalnızlık değil, yalnız hissetmek. Yani yalnızlık hissedilen bir şey.
Evet.
Anlaşılamamak.
Evet yani hissedersin mesela yalnız başına kalmayı seviyorsun değil mi sen mesela evde?
Yalnız başına kalmak çok güzel bir şey. Ama yanında kalabalıkken seni anlamayan ve
Bayılırım ama yalnız.
Evet.
Evet.
senin onları anlamadığın bir ortamdaysan çok kötü.
Evet evet evet. Yani yalnızlık güzel bir şey bence. Yalnız hissetmek dandik bir şey, can sıkıcı bir şey.
Evet. Evet.
Ülkemizde insanlar kendilerini yalnız hissediyorlarmış. Pek çok sebebi olabilir yani bunun.
Çok yazık. Çok yazık.
Güven, güven boşluğu mesela, işte ekonomik zorluklar vesaire. Ee, çok şeyi tetikliyor yani. İnsanlar ilişkilerinde de güvensizler.
Evet.
Yani zaten bir, bir, bir insanı zor idare ediyorsun ve kafanda da bir şey var yani. Mesela kıskançlıklar falan da bununla alakalı biliyor musun? Ya bir adam bir kızla birlikte oluyor mesela, sonra diyor ki bu başka birine gider mi? Niye? Kendini yetersiz hissediyor ya ekonomik olarak ya bir şey anlamda. Kıskançlıklar da bundan kaynaklanıyor. Yani insanların bu e, güven duygusu azalmasıyla ilgili olabilir bence bu.
Kesinlikle doğru. E,
Yalnız hissetmek.
Özgüvensizlik.
e- ekonomiden dolayı birbirine tutunmak zorunda kalan ama aslında yalnız olan insanlar da var mesela işte.
Evet. Yalandan dostluklar kuruyorsun mesela.
Tabii tabii.
İş, iş hayatı da böyle bir şey yani. İş hayatında ofiste mesela gidiyor insanlar, şu an dön- dönüyorlar ofisten dinlerken bizi. E orada mesela pek çok insan var. İşte ne yapayım bilmem kim bey olduğu için ya da işte bilmem kim departmanının bilmem nesi olduğu için idare ettiğim bir sürü boş beleş insan yavrusu var yani hayatımızda.
Kesinlikle. Var.
O yüzden de kendimizi yalnız hissediyoruz Türkiye'de. Bunun adını yalnızlık epidemisi koymuşlar. Güzel tarafı şu, e, demek ki pek çok insan böyle hissediyor. O zaman yalnız değiliz. <laughs> Yani pek çok insan kendini yalnız hissediyorsa o kadar yalnız değiliz. Bence bu bir umut ışığıdır. E, yalnız hissetmezsek yalnız değilizdir bence. E, yalnızlığın tadını çıkaralım. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Perşembe akşamının şarjı Fenomen'de artık Fenomen Türk'te tükendi Bilgehan Başkan. Şarjımız bizim bitti. Yani full e, dinleyicimizi aynen dinleyicimizi gidene kadar, evine gidene kadar şarj ettik.
Dolmuşsunuzdur diye düşünüyoruz.
Yüzde seksen doksan civarından aşağı olan varsa Instagram hesabımı Murat Z S Y hesabına yazsınlar ama e, fotoğraflı istiyorum. Yani şarjlarının
E, yani şarjınız dolmadıysa zaten bizim problemimiz değildir. Bir teknik e,
<laughs> dedi, dedi ve bizim yayınımızı bitirdi.
te- teknikle ilgilen.
Bravo. Bilgehan Başkan'a sonsuza kadar veda ediyoruz.
Şarjın şarjı kalmadı şu an.
Ee, Bilgehan Başkan bugün istifa etti.
Hayır hayır, teknik bir problem vardır.
Tamam, bugün bugün istifasını vermiş oldu Bilgehan Başkan. Kendisine veda ediyoruz. Ee, yarın akşam Begüm'le şarjdayız. Bilgehan Başkansız, e, gürültüsüz bir şarj yayınındayız. Dinleyicilerimiz, e, sizi şarj etmek bizim görevimiz. Önce biz dolduralım kendimizi. Yarın akşam saat altı gibi gene buralardayız. Şarj şimdilik bitti.
Murat Özsoy'la.